10. Haftanın peraşası olan Mikets, İbranice sonunda demektir. Peraşada Yosef'in Firavun'un rüyalarını yorumlaması, Mısır'da iktidara gelişi, kardeşlerini sınaması anlatılır. İlk olarak Firavun rüyasında Nil Nehri'nde 7 şişman inek gördü. Ardından ise 7 zayıf inek. 7 şişman inek 7 zayıf ineği yuttu. Aynı gece Firavun ikinci bir rüya daha gördü. Burada 7 sağlıklı başak 7 cılız başak tarafından yenildi. Sabah olduğunda Firavun'un bilgilerinden tatmin edici bir yorum alamadı. Bunun üzerine Firavun rüyasını hapisten çıkarılan Yosef'e anlattı. Kendisi her iki rüyanın da tekil bir mesaj ilettiğini söyledi. Mısır'a 7 yıl bolluk, ardından 7 yıllık şiddetli kıtlık gelecekti. Yosef bolluk yıllarının fazla tahılını kıtlık yıllarına rezerv olarak kullanmak üzere depolamak için bir plan önerdi. Firavun Yosef'in bilgeliğinden çok etkilenmişti. Bunlar basit rüyalar değillerdi. Mısır'ın gelecek 14 yılın ekonomisinin gidişatı hakkında verilmiş bilgece kararlardı. Firavun Yosef'i tüm Mısır ülkesinden sorumlu olarak atadı. Yosef Potifar'ın kızı Osnat ile evlendi ve iki oğlu oldu. Mikets Peraşası Tora'daki en ani ve kökten dönüşümü temsil eder. Yosef bir gün içerisinde sıfırdan kahramana dönüşür. Unutulmuş, masum, tutsak olmaktan çıkar ve ülkenin en güçlü insanı, Mısır'ın veziri olur. 7 yıl sonra Yosef'in öngördüğü ciddi bir kıtlık başladı. Yakınlarındaki Kenanlı Yosef'in babası Yakov, Bünyamin dışında tüm oğullarını yiyecek erzakları satın almaları için Mısır'a gönderdi. 22 yılın ardından Yosef ve kardeşleri nihayet karşılaştılar. En son bir arada olduklarında kardeşleri Yosef'i bir köle olarak satmışlardı. Bu haftadaki peraşada rüyalar gerçeğe dönüşmektedir. Kardeşler Yosef değiştiği için onu tanımadılar. Oysa Yosef kardeşlerini tanıdı ama bir yabancıymış gibi davrandı. Kardeşler yiyecek satın almak istediklerinde Yosef onlara sert davrandı. Casusluk yapmakla suçladı ve hapse attı. Yosef kardeşlerine Kenan'a dönmeleri ve en küçük kardeşleri Bünyamin ile birlikte dönmelerini teklif etti. Kardeşler önceden yaptıklarına pişman olduklarını söylediler. Yosef hizmetkarlarına kardeşlerinin yiyecek için ödedikleri paraları kendilerine verilen tahıl çuvallarına geri koymalarını söyledi. Kenan'a geri döndüler ve Bünyamin'i alıp geri geldiler. Yosef Bünyamin'i görünce çok heyecanlandı, duygulandı. Onun adına bir ziyafet verdi. Ayrılırken Yosef kraliyet kadehini Bünyamin'in yiyecek çuvalına yerleştirdi. Sonra kadehi ortaya çıkarmak için bir ekip gönderdi. Kardeşini hırsızlıkla suçladı ve Bünyamin'i kölesi olarak geri getirtti. Aslında Yosef en sevdiği Bünyamin'in onunla kalmasını ve kardeşini sınamak istiyordu.
Bu hafta içinde bulunduğumuz Hanuka haftası aslında bunun gibi bir mucizenin ta kendisi değil midir? En karanlık günlerden en aydınlığa çıkılan, zayıfın güçlüyü yendiği, en dipten en tepeye yükselişin gerçekleştiği ve umudumuzu diri tutmamız hakkında verilen kuvvetli bir mesaj. Heyecan dorukta. Hepimize Hanuka Sameah.